ANKARA'DA YAŞAYAN ELAZIĞLILAR, ANKARA ÜNİVERSİTESİ YÜKSEK İHTİSAS ÜNİVERSİTESİ SPOR BİLİMLERİ FAKÜLTESİ DEKANLIĞI GÖREVİNE ATANAN ELAZIĞLI PROFESÖR DOKTOR KADİRHAN SUNGUROĞLU TARAFINDAN DÜZENLENEN YEMEK PROGRAMINDA BİR ARAYA GELDİ. ELAZIĞLI Profesör Doktor Kadirhan Sunguroğlu, geçtiğimiz günlerde Ankara'da Yüksek İhtisas Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekanlığı görevine atanmıştı. Bu kapsamda Profesör Doktor Kadirhan Sunguroğlu tarafından Ankara'da yemek programı düzenlendi. Yemek programına Ankara'da yaşayan çok sayıda Elazığlı katıldı. Programa katılanlar adına konuşma yapan eski AK Parti Elazığ Milletvekili Necati Çetinkaya, başarılarından dolayı Sunguroğlu'nu tebrik ederek Elazığlılar olarak kendisiyle gurur duyduklarını ifade etti. Profesör Doktor Kadirhan Sunguroğlu da yemeğe katılanlara teşekkür ederek dekanlık görevinin kendisine tevdi edilmesinden dolayı mutlu olduğunu, Elazığ'ı en iyi şekilde temsil etmeye çalıştığını kaydetti.